Merhaba arkadaşlar, Tamir Takım Teknoloji'ye hoş geldiniz. Tamir Takım Teknoloji'de bir süredir sizlerle beraberiz. Video içeriklerimize baktığınızda genel olarak sizlerin bir probleminin çözümüne yönelik veya merak ettiğiniz, merak ettiğiniz bir konuya yönelik videolar paylaşıyoruz. YouTube'da e, Tamir Takım Teknoloji yazdığınızda kanalımızı göreceksiniz. Kanalımıza baktığınız zaman bir Oppo, ne bileyim işte WhatsApp, Instagram e, veya işte iğne oyası veya eğlence veya resim çizme gibi birçok çeşitli veya muhabbet kuşları alakalı videolar göreceksiniz. Bunlar içerisinden çok takdir aldığımız videolar olmuş oldu. Yani örneğin mesela şurada Samsung'la alakalı bir bölüme gidelim. Samsung'un telefondan işte bir dosya S D karta nasıl taşınır videosu çok ilgi çekti. Fakat bütün videolarımız takdir ederseniz siz de izlemişsiniz, izlemişsinizdir. Genel manada amatör çekimler oluyor. Burada işte o da teknik ekipmanlarla alakalı bir problem. Çünkü imkanlarımız sınırlı. Fakat e, bakın mesela bu videoya bakın.
Merhaba arkadaşlar, Tamir Takım Teknoloji.
Yorumlar kısmını inceleyin arkadaşlar. Genelde neredeyse yüzde sekseninde bir teşekkür e, görüyoruz. Hoşumuza da gidiyor açıkçası. O nedenle videolarımıza devam edeceğiz. E, bu konuyla alakalı şeyimiz yok. İstikrarlı bir şekilde devam etmeye çalışacağız. Elimizdeki imkanlar dahilinde. Fakat maddi imkanlar itibariyle daha iyi konumda olan izleyicimiz varsa ve problemini çözdüysek bu imkanlar dahilinde evet, YouTube bize diyor ki size süper teşekkür edilebilir diyor. Onun için bize bir süper teşekkür hanesi açmış her videomuz için. Bakın şimdi şurada gördüğünüz daire içerisinde aldığım yerde süper teşekkür bölümü var. Bu süper teşekkür bölümüne geldiniz. Tıkladığınızda burada yirmi, elli, yüz ve beş yüz T L gibi rakamlar belirtiliyor. Bu rakamlarla hem yorum yapıyorsunuz hem de teşekkür etmiş oluyorsunuz. Ee, bir çay, bir kahve ısmarlamış oluyorsunuz ve kanalımızın teknik ekipmanlarının alınması için de bir destek sağlamış oluyorsunuz. Bunları imkanlar dahilinde yapmak isteyen gönüllü bir şekilde yapabilir. Değilse de yine de kanalımızda bulunmanızı, videolarımızı beğenmenizi veya paylaşarak destek olmanızı bekliyoruz arkadaşlar. Tamir Takım Teknoloji'de yeni ve faydalı bilgilerde buluşmak dileğiyle diyorum. Saygılar, selamlar.